yetmiş beşinci Türkiye Jeoloji Kurultayı'ndan herkese merhaba. Yanımda Fatma Hocam var. ODTÜ Jeoloji Mühendisleri Bölümü Başkan Yardımcısı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında sizler ev sahibisiniz. Bizim e, hoş bulduk dememiz lazım. Çünkü hem yetmiş beşinci kez e, sektör olarak, camia olarak düzenliyorsunuz. Hem de bu yılki kurultayda büyük emekleriniz, büyük katkılarınız var.
Evet, e, yani jeoloji, ODTÜ Jeoloji'den katılım organizasyonunda bayağı var. Bu yıl ben e, bir adım gerideydim, sadece oturum yürütücüsü olarak, ama ondan önceki yıllarda da e, görev aldım, yetmiş birinci ve yetmiş dördüncüde. Bir şekilde bunların devamını sağlamamız gerekiyor.
Çok haklısınız hocam. Hocam sizin çalışmış olduğunuz bir alan var ki yine kendi çok spesifik de bir alanda çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Kendi alanınızla ilgili de oturumlarınız var.
Hı hı.
Bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz?
Şimdi e, mineraloji ve e, jeokimya benim ana e, çalışma e, konularım ve bu çerçevede uygulama alanlarından bir tanesi özellikle toplumu çok ilgilendiren tıbbi jeoloji. Bu e, nedir? E, jeolojik çevrenin kayaçlar ve e, mineraller, onların sağlık üzerindeki etkisi. Ne açıdan e, diyebiliriz? Çok basitinden kaya, mineral, yeraltı suyu, yüzey suyu, e, kayaçlar, mineraller içerisinde e, dolaşarak geliyor. Onlarla etkileşim halinde oluyor ve suyun kimyası değişiyor. Mesela kireçli su oluşuyor ve biz onu e, kullandığımızda vücudumuza fazla kalsiyum almış oluyoruz. İşte en basitinden çaydanlıkta oluşan tortu, kireç birikimi e, ve biz onu e, vücudumuza alıyoruz. E, suyu kaynatalım, içelim desek e, yine de ağır metaller birikebiliyor. Onu yine e, vücudumuza alıyoruz ve vücutta toksite e, oluşturma riski meydana gelebiliyor. Bu tür olguları çalışıyoruz. Dolayısıyla işte yer seçimlerinin belirlenmesi, yapılmasında jeolojik ortamlar oldukça önemli. Özellikle asbest kavramı çok gündemde mesela. O tıbbi jeolojinin en önemli konularından birisi. Kentsel dönüşüm anlamında asbest kullanımı önemli bir unsur. Ama jeolojik olarak ortam, yerleşim alanlarının e, asbestli ortamlarda kurulması e, daha büyük etken ki geçmişten günümüze e, asbest mesela çok kullanılan bir şey. Fiziksel ve kimyasal özellikleri itibarıyla e, toprak bebeklere alt bezi olarak kullanımı e, Dam yalıtımı kırsal kesimlerde, çünkü su yalıtımı e, yüksek olan bir e, mineral.
Oo, doğru.
Dolayısıyla yoğun temas e, söz konusu ki en önemli karsinojenik minerallerden birisi. Biz tıbbi jeoloji konusunda bunları çalışıyoruz ki bu kurultay çerçevesinde de oturumlarımızdan birisi e, bu oldu. Gelmeyi planlıyordu ama e, program yoğunluğundan dolayı gelemedi. Uluslararası e, Tıbbi Jeoloji Komisyonu Başkan Yardımcısının e, bir e, davetli konuşmacı olarak sunusu olacak ve biz de e, İzmir e, Depremsellik Projesi'nde bir iş paketi olarak yine tıbbi jeoloji ileriki e, yerleşim alanlarının seçiminde e, jeolojik faktörler ne olabilir e, onu araştırmak üzere bir iş paketimiz var. Onun ilk bulgularını sunacağız. Bu şekilde.
Ne güzel, ne güzel. Hocam ben de tabii ilk defa temas ediyorum ama galiba e, jeoloji biliminin son kullanıcı dediğimiz, tüketici dediğimiz e, sivil halkla, halkla en yoğun temas kurabileceği, merak uyandırabileceği, doğrudan etkileşime geçebileceği bir alanda çalışıyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Yani topluma en fazla indirgenecek e, unsur, çünkü e, şu soluduğumuz havada bile mineral tozları var. Onların içerisinde vücuda zararlı olabilecek olanı da var. Ortamsal olarak jeolojik ortam veya e, ürünlerde, e, son ürünlerde işte seramikte bilmem ne de kullanılan, boyada kullanılan malzemeye bağlı olarak e, son üründe bile jeolojik malzeme var.
Tabii.
Hayatımızın her an her an parçası.
Şeyi düşünüyorum siz anlatınca, son yıllarda giderek de arttı. Belki topraktan, kırsaldan uzaklaşmak bu etkiyi yaratmış olabilir mi? Bunu belki ayrıca size sorarım ama kendim bile bolca mineral kullanıyorum eczaneden alınmış.
Hı hı. Evet.
Kalsiyum, magnezyum, çinko gibi.
Onlar e, aslında onlar e, mineral olarak geçiyor ama bizim mineral tanımımızdan farklı bir, evet farklı bir terim.
Ee, farklı mı bunlar?
Bizim mineral dediğimiz kristalli, e, belli bir kimyaya sahip e, katı formda olan malzemelerimiz. Ve e, dünyanın e, dünya elementlerden elementler mineralleri, mineraller de kayaçları oluşturuyor. Ve biz sürekli olarak her daim, her saniye mineral ve to, e, kayaçlarla, toprakla iç içe e, etkileşim halindeyiz. Solunum yoluyla, dokunma yoluyla. Yani şu seramiğe basmamız bile bizim bir tema, temasımız. Çünkü son ürün ve içinde mineraller var. E, ve dolayısıyla e,
Ve bunun insan sağlığı üzerinde bir etkisi var elbette ki.
olumlu olumsuz e, iyileştirici etkisi de var. Mesela termal çamurlar Zararlı etkisi de işte asbest tozu veya arsenik içeren mineraller, arsenik toksik element olarak gibi.
Hocam konu çok e, geniş ve çok dikkat çekici.
Geniş.
Benim şu an gerçekten binlerce sorum var. Ama şöyle bir şeyin belki sizden burada sözünü alabiliriz.
Hı hı.
Bu konuda daha uzun konuştuğumuz, daha özel konuştuğumuz belki içeriklerle e, değil mi, takipçilerin karşısına çıkabilir.
Hı hı. Neden olmasın?
Sizden bunun da sözünü böyle ufaktan almış oluruz.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Sözümüzü verelim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Umarım e, güzel çalışmalar içerisinde olursunuz ki bir kristal var üstünüzde, sitrin.
Evet. <laughs> Yaşasın.
Evet. <laughs>
<laughs>